Bulursun böyle insanları.
Kızım, genç çocuk hata yapa yapa öğrenci işte.
Halam Allah aşkına hata dediğin şey bahisçilerle maçlara çıkmak. Yani horoz dövüştürür gibi resmen benim çocuğumu top oynatmışlar ya. Hoş geldin oğlum.
Anne.
Hoş geldin Kerem. Nasıl yaparsın oğlum sen böyle bir şey? Ben kaç saattir burada neler çekiyorum. Bahisle top oynamak ne demek? Ne demek Kerem? Bunun bir açıklamasını yap. Bakayım bana. Sen kavga mı? Bu işlerde geldi başına bu değil mi? Geç. Geç içeri oğlum. Geç içeri. Ver çantanı. Alıp ben konuşacağım.
Döndü ben de görünce Ömer'i öyle içim bir ferahladı ki. Dedem diye koşup sarılıcı sandım bir an. Ben de bileyim öyle olmayacağım ama işte. Aklımdan geçiverdi. Ben hamur açarken öylece seyretti beni. Çok hoşuma gitti dedi. Bir sevindim ki nasıl.
Dönüp oraya gelmezse bir şey baba. Demek ki yüreğinde bir şeyler kıpırdamaya başladı. Ha ana? Ne dersin?
Bilmem. Belki de. Ee, konuştunuz mu bir şeyler?
Konuştuk az bir şey. Gel sen de dene dedim. Eskiden ben de açıymışım dedi. O gün konuştuyduk ya yemekte. Aklında kalık.
Ne deyin Cumali? E bu çok iyi. Demek ki biz buna ne söylesek, neyi öğretsek, hangi bilgiyi versek bu bunun hafızasında kalıcı. Belki de böyle olması daha iyi Cumali. Biz bilmesi gerektiği kadarını Gülşat'a öğretiriz. Gülşat da usul usul Ömer'ime anlatır. Böylece kafası bulanmaz oğlan.
Dur.
Yani ben de anlamadım ki nasıl bu noktaya geldi olay. Ben Aslı'ya yardım edeyim derken kendimi o adamların arasında buldum. Zaten o, o ara Aslı parayı alıp gitmişti.
Acıyor mu?
Yani.
Yani ben aslında seni üzmesinden korkuyordum oğlum. Ama ya, inan ben bu kadarını da beklemiyordum.
Yani. Benim aptallığım anne, başka bir şey değil yani.
İyi niyetinden oğlum. Hep iyi niyetinden. Kendin gibi biliyorsun. Kaç kere söyledim sana yapma diye. Peki bana niye baştan söylemedin Kerem? Yani aslında senin bu kadar sıkıştırdığını söyleseydin belki de hiç iş buralara kadar gelmeden çözerdik oğlum.
Nasıl anlatacaktım anne? Yani senin zaten yeterince üzecek şey vardı. Al, Loca'nın durumu, Ömer'in Defne'nin durumu.
Kerem sen benim oğlumsun. Kardeşlerinle ilgilendiğim gibi seninle de ilgileneceğim. Elimden geleni yapacağım oğlum. Oğlum bak sen benim eğer üzülmememi istiyorsan benden bir şey saklama. Yapma oğlum, tamam mı? Biz birlikte her şeyi konuşuruz, çözmeye çalışırız. Çözeriz de Kerem.
Tamam anne. Tamam, anlaştık. Bu arada merak etme. Halil abiler durumu halletti. Adamlardan kurtuldum.
Sağ olsunlar. Altın kalpli oğlum benim.